Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakın bu şekilde çok güzel, puf puf, yumuşacık, güzel bir örnek. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu örnekten bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Etol şal çalışabilirsiniz. Gelin yeleği olarak da elbette ince iplerle çalışabilirsiniz. Ben şimdi kalın iple çalıştım. Sizler etol şal ya da gelin yeleği olarak çalışırsanız ince ipleri tercih ederseniz daha güzel olur arkadaşlar. Evet. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımız arkadaşlarım dört ve dördün katları. bir, iki, üç, dört tanesi bir örnek. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sanırım bu kadar yeterli. Arkadaşlar hemen ilk sıramızı sık iğne çalışıyorum. Örneği daha rahat üzerine çalışmak için zincirin üzerine de sizler başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Sizler zincirin üzerine de hemen başlayabilirsiniz. Evet. Sıra sonuna kadar sık iğne çalışıyoruz. Hangi alanda kullanmak isterseniz bu örneği arkadaşlar zincir sayınızı dört ve dördün katları elbette elin sıkılığına, gevşekliğine göre, ipin inceliğine, kalınlığına göre bu sayı değişebilir arkadaşlar. Bu yüzden ara mesafesini sizler ayarlayabilirsiniz. Bakın şimdi ilk sıramızı sık iğne olarak alt taban çalıştım. Şimdi hemen bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen bu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın burada ilk zincirimin içerisine ilmek topluyorum. bir, iki, tığın üzerini sardım üç, tığın üzerini sardım dört, tığın üzerini sardım beş. Tığın üzerini sardığımız için toplam sayımız on tane, bir tane de ilmeğimiz var on bir. Hemen bunları iki iki topluyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde iki iki topluyoruz. beş kere de toplanmış oluyor. Hemen bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki topladığımız ara boşluklara bir sık iğne. Hemen diğer ara boşluğa bir sık iğne, diğer ara boşluğa bir sık iğne ve buradaki en son ara boşluğuna da bir tane sık iğne. Bakın şimdi hemen örneğimi bu şekilde çeviriyorum. Bakın buradan itibaren saymaya başlıyorum. Bu birincisi olarak say-, saymıyoruz. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü sık iğnemin üzerine hemen bir tane bu şekilde bir sık iğne çalıştık. Şimdi tekrar bir zincir. Bu şekilde ilmeğimi hafif uzatıyorum ve tığın üzerini sarıyorum. bir, iki, tığın üzerini sardım üç, tığın üzerini sardım dört, tığın üzerini sardım beş. Şimdi bunları iki iki topluyoruz. İkinciyi topladım. Üçüncüyü topladım, dördüncüyü topladım ve beşinciyi topladım. Hemen dört tane zincir, ilk ara boşluğumuza bir sık iğne. Bakın bu topladığımız ilmeklerin arasında boşluklar oluştu arkadaşlar. Bu boşlukların arasına bu şekilde sık iğneler çalışıyoruz. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü zinciri, pardon sık iğnemin üzerine bir sık iğne, bir zincir, ilmeğimi bu şekilde uzatıyorum ve tığımın üzerine sarıyorum. Bir ilmek, ikinci, üç, dört, beş. Tığın üzerine sarıyoruz. beş tane ilmek çıkardım. Şimdi bunları iki iki topluyoruz. İkinciyi topladım. Üçüncüyü topladım. Dördüncüyü topladım. Ve beşinciyi topladım arkadaşlar. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört zincir. İlk ara boşluğuna bir sık iğne. Bakın ikinci ara boşluğuna bir sık iğne, diğer ara boşluğuna bir sık iğne ve buradaki en son ara boşluğumuza da bir tane sık iğne çalıştık. Bakın bir, iki, üç tane atlıyorum. Hemen dördüncü sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Hatta isterseniz burayı ikiye katlayalım ki şu şekilde. Ben çünkü say-, saydım ama yanlış saydım herhalde arkadaşlar. Bu yüzden Bunu ikiye katlıyorum. Bu şekilde sizler sayarak yaparsanız bu sorun oluşmaz arkadaşlar. Bakın şimdi köşeleri nasıl yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve tığımın üzerini sarıyorum. Bakın ilk yaptığım zincirin boşluğuna bu şekilde ilmek çıkarıyorum. bir, tığın üzerini sardım, iki, tığın üzerini sardım, üç, tığın üzerini sardım, dört, tığın üzerini sardım, beş. Bu beş tane ilmeğimi bu şekilde beş kere de topluyorum. üç, dört ve beş. beş kere de topladım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Bu ilk ara boşluğuma bir tane sık iğne. Arkadaşlar bu pırpırları da oluşturuyoruz. Çünkü bir üst sırada bunların üzerine aynı örnekleri yapacağımız için. Hemen diğer ara boşluğuma bir sık iğne, diğerine bir sık iğne ve en son ara boşluğuma da bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde çalıştıktan sonra burada pırpırların üzerine bir tane sık iğne çalıştık ve bu örneğimizi buraya sabitledik. Hemen bir zincir, ilmeğimi hafif uzatıyorum ve tığımın üzerini sarıyorum. Tekrar bir, iki, üç, tığın üzerini sarıyorum. dört, beş. Sürekli tığın üzerine alarak ilmek çıkarıyoruz. Bunları iki kere de topluyorum. Bakın iki, üç, dört ve beş. beş kere de topladım. bir, iki, üç, dört zincir. İlk ara boşluğuma bir tane sık iğne. Şimdi tekrar bakın. Bu ara boşluğumuza bir sık iğne daha, diğer ara boşluğumuza bir sık iğne daha. En son bakın şurada gördüğümüz ara boşluğumuza da bir tane sık iğne ve hemen buradaki örneğimizin pırpır noktasına bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım, tığımın üzerini sardım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek topladım. Şimdi bunları iki iki kapatıyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimizi beş, çok pardon, beş tane ilmek sarıyoruz ve beş kere de topluyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki ilk boşluğuma bir sık iğne. Hemen diğer aradaki boşluğuma bir sık iğne, diğer aradaki boşluğa bir sık iğne ve burada da bir tane sık iğne. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki pırpırımızın üzerine de aynı şekilde bir sık iğne oluşturduk. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın. Tekrar aynı bu köşede yaptığımızı burada tekrar ediyoruz. Tığın üzerini sardım. İlk zincirimin boşluğuna ilmek topluyorum. bir, tığın üzerini sardım. iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek top çıkardım. Bakın iki iki topluyorum. iki iki topluyoruz. iki, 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 bir, iki, üç. Şurada bir yanlışlık oldu. Da, şunu da alıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. İlk boşluğuma bir tane sık iğne çalıştım ve burada bir tane pırpır oluşturduk. İlk ara boşluğuma bir sık iğne, diğer ara boşluğuma bir sık iğne, diğerine bir sık iğne ve en son ara boşluğuma da bir sık iğne. Bakın bu şekilde örneği şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlarım. Bakın pırpırın üzerine bir sık iğne. Bu şekilde. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzattım. iki, üç, dört, beş. Hemen iki iki topluyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar iki, üç, dört zincir. İlk ara boşluğuma bir sık iğne yaptım ve birinciyi pırpır oluşturdum. Burada görünen ara boşluklarımıza da birer tane sık iğne çalışıyoruz. Bakın hemen buradaki pırpırımın içerisine bir sık iğne yapıyorum ve örneğimi burada sabitliyorum. Tekrar bir zincir, tığımda ilmeğimi uzattım. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar iki iki topluyorum. iki, üç, dört ve beş. beş kere de kapatıyoruz. dört zincir, ilk ara boşluğuma bir sık iğne ve birincisi pırpır oluyor arkadaşlar. Diğer ara boşluklarına da bu şekilde birer tane sık iğne çalışıyoruz. Ve bu şekilde bir dilimimizi daha bitirdik. Hemen buradaki bakın pırpırımızın üzerine bir tane daha sık iğne oluşturdum. Bakın bu şekilde örneğimiz devam edecek. Gerçekten çok şık, çok güzel Bu örnekten dilediğiniz her alanda, her beğendiğiniz renklerle de çalışabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar hep köşelerde aynı işlemi yapıyoruz. Bakın tığın üzerini sardım. Buradaki ilk zincirime bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek topladık ve beş kere de bu ilmeklerimizi iki iki topluyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir, hemen ilk ara boşluğumuza bir tane sık iğne, diğerine bir sık iğne, diğerine bir sık iğne ve diğerine bir sık iğne. Hemen bakın ilk pırpırımın üzerine bir sık iğne yaptım ve bu şekilde örneğimi de bağlamış oldum. Gerçekten çok şık ve karışık görünebilir, lakin hiç karışık değil arkadaşlar. Çok şık, güzel bir örnek. Burada bitmiş haline sizlerle ilk başlangıçta gösterdim. Gerçekten çok şık, çok sevimli, güzel bir örnek. Belki mavi renkle çok anlaşılır olmaması adına burada iki sırada bakın beyazla çalıştım ki örneğin daha anlaşılır görünmesi için. Arka yüzü, ön yüzü yok arkadaşlarım. Bakın iki tarafı da çok güzel, şahane bir model. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız arkadaşlarım. Evet. Bakın yakından da bu şekilde. Gerçekten güzel bir örnek. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah sizler için faydalı, verimli, güzel bir video olmuştur. Evet arkadaşlar, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın, hoşça kalın.